Arkadaşlar hepinize selamlar. Uzun bir süreden sonra tekrar bir video çekmek istedim sizlere. Şimdi biliyorsunuz ki lojistik sektörü gün geçtikçe daha da eleman ihtiyacı duyuyor. Ve artık gençlerimiz arasında da kamyon ve tır şoförlüğü rövanş yani seviyelerine ulaşmış durumda. Şu an genç arkadaşlarımız kamyon ve tır ehliyeti almak ve bu mesleğe başlamak istiyorlar. Eski bir usta öğretici olarak ben de sizlere bugün araç içinde sınava başladığınız esnada araç içinde neler soruyorlar ve ne yapıyorlar, bunlar hakkında bir bilgi verelim dedim. Böyle bir isteğim var. Eski bir usta öğretici olarak sizlere bu konuda biraz katkımız olursa ne ala ne mutlu. Bu işe ilk başlayacak olanlar biliyorsunuz ki öncelikle evraklarını tamamlamaları gerekiyor. Yani kamyon kullanacaksa C sınıfı ehliyet, tır alacaksa da CE sınıfı ehliyet alması gerekiyor. Tır kullanmak isteyen bir arkadaş öncelikli olarak hiç ehliyeti yoksa B sınıfı ehliyet, daha sonrasında C sınıfı ehliyet ve sonrasında da CE sınıfı ehliyet olmak şekliyle sınavlara girecek. Hem maliye harçlarını yatırıp hem de sınav harçlarını yatırıp sürücü kurs paralarını ödedikten sonra sertifikasını ehliyete dönüştürebilecek. Bunun haricinde SRC ve psikoteknik belgesi de şart tabii ki. Bunları aldıktan sonra da direksiyon başına geçip kendisini tecrübe edebilecek. Hiç daha önceden tır kullanmamış arkadaşlara hani tavsiyem daha çok böyle yakın yerlerde, yakın mesafelerde bir böyle kullanıp orada biraz elimizi alıştırdıktan sonra sonrasında da uzun yola geçebilirsiniz. Eğer varsa tabii ki bir size bu işi öğretebilecek şoför abileriniz, onların yanında da gezerek öğrenebilirsiniz. Hadi bakalım geçelim araç içerisinde komisyondaki hocalarımız neler soruyorlar. Öncelikli olarak aracımızı bir tanıtalım. Aracım benim 2005 model 1840 Mercedes Actros. Genelde sürücü kurslarında Ford ya da BMC kullanılabiliyor. Değişiyor biliyor bu şey. Ama genel olarak araçların çalışma dizaynları ve düzenleri aynı şekilde. Tabii siz araca binmeden önce öncelikli olarak dışarıdan başlıyorsunuz. İşte size bir soru sorduğunda dışarıdan söylüyorsunuz, dışarıdan anlatıyorsunuz. Sonra araç içine biniyorsunuz. Ve araç içine bindikten sonra da sevgili komisyondaki hocalarımız sizlere birkaç soru soruyorlar. Aracın dışarısındaki soruların videoları da gelecek.
Evet hocam, bindik arabamıza. Hocamız bize soruyor. Diyor ki, örnek veriyorum, gösterge panelini bir anlat bakalım bize diyor. Zaten B sınıfı bir ehliyet varsa, kamyon ehliyeti almak istiyorsa bir vatandaş, öğrenci zaten genelde çoğunu bilir. Bazı farklılıkları var sadece bunun haricinde. Mesela örnek veriyorum, sağ tarafta görmüş olduğunuz devir saati. Burası devir saatidir. Sol tarafta görmüş olduğunuz hız kilometresini gösterir. Bununla beraber şu kısımda birazcık kontağımızı açalım bakalım şöyle. Buradaki görmüş olduğunuz yakıt göstergemiz, zaten yakıt simgesinden anlayabilirsiniz. Ve burada da hava göstergelerimiz var. Bu bazı araçlarda iki tane olabiliyor. Benimkinde tek. Bunu isterseniz buradaki tuşlardan değiştirip şu an ikinci tankı gösteriyor. İkinci tankta yaklaşık 8,5 bar hava var. Peki hocam burayı yaptık. Ne yapacağız? Başka ne soruyor? Diyoruz ki sinyaller nerede? Her zaman standart. Sol, sağ. Kornamız. Bazı araçlarda bilhassa BMC'lerde şuradadır. Far açma kapama düğmesi. Bizim aracımız da burada. Şu anda konum kapalı. Şöyle parklarımız, şöyle de farlarımız açılıyor. Cam açma kapatma düğmelerimiz. Daha sonra dörtlü düğmemiz. Bu dingil kaldırma ve dingil indirme, karıştırmayalım. Dörtlü düğmemiz zaten çoğunun üstünde dörtgen üçgen işareti var. İşte kaloriferimiz buradan açılıyor. Bununla beraber iç aydınlatmalarımıza gelelim. Burada benim iç aydınlatmalarım burada mesela gördüğünüz gibi. Hatta ışığımızı yakalım daha iyi görünelim. İmdatımız, aşağı indiğimizde şöyle göstermeye çalışalım sizlere, kusura bakmayın. Gaz, fren ve debriyaj. Bunları sorduğu zaman işte cam açma düğmesi vesaire nerede? İşte imdatımız burada. Sormuyorlar genelde imdatı falan da. İmdatımız burada. Çünkü benim aracım triptonik bir araç. Triptonik vites bir araç. Çünkü bu işe başlayacağınız zaman zaten az çok biraz hani bu işi B sınıfı ehliyetiniz varsa bir otomobil kullanıyorsunuz. Az çok da bunu biliyorsunuz. Genelde hocalarımız da zaten bunlara bildiği için sizleri çok fazla strese sokmamaya çalışıyorlar. Usta öğreticileriniz işte sizi anlatımlarına göre rahatlatabilir. Ben mesela kursiyerlerime hep söylüyorum, gayet sakin, hocayla sohbet ederek. Çünkü tırda sadece yanınızdaki komisyondaki hocamızla, başkan hocamızla arabada oluyorsunuz ve siz oluyorsunuz. Diğer sizi takip eden eskort araç da arkanızda oluyor. Onda da usta öğretici ve diğer komisyondaki hocamız oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken, yani bunları yaptıktan sonra işte L parkımız var. Dört duba arası park var. Bunlar da zaten YouTube'daki kanalımda var. Daha önceden nasıl yapıldığına dair videolar çekmiştim.
Bunları yaptığınızda da işte yola çıktığınızda da sinyallerinizi unutmuyorsunuz. Bilhassa sinyal konusu çok önemli. Sinyali unuttuğunuz zaman kesinlikle bırakıyorlar zaten. Sinyallerinizi unutmuyorsunuz. Hız limitlerinizi kontrol ediyorsunuz. Onun haricinde de sınavınızı tamamladıktan sonra eğer başarılı olursanız bu sektöre adım atmaya hazırsınız demektir. Tabii ki evraklarınızın tamamını tamamlayın ve trafik kurallarına uyun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni sosyal medya hesaplarından takip edin ve bu tür videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.